Merhabalar efendim. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir diye klasik bir başlangıç yapayım dedim. Sonra herkesin iyi olması ya da hep iyi olmak mümkün mü? Elbette değil. Bütün dünya bir tarafa dursun, birçoğumuzun kendiyle başı dertte. Hele gençlik yıllarında. Bunu nereden mi biliyorum? Hem kendi gençliğimden biliyorum hem de öğretmen olmak kitabı ile ilgili zaman zaman üniversite öğrencileriyle mülakatlarda bulunuyorum. Orada e, konuştuğum gençlerden aldığım sorular, dönütler benim gençliğimden bu yana çok da bir şeyin değişmediğini gösteriyor aslında. Bu video e, özellikle Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okuyan öğrenci olan sevgili Ensar için olsun. Onun şahsında bütün gençlere armağan olsun. Bir konuşmamızda kendi sınıfımın geçtiği, öğrencilik yıllarımın geçtiği sınıfı ziyaret ettiğimde orada konuşmama şahit oluyor, gençlerle olan sohbetime şahit oluyor ve bana bir mesaj atmıştı akşamında sosyal medya üzerinden. Oradan tanıştık kendisiyle. Dostluğumuz, abla kardeşliğimiz sanırım baki kalacak inşallah. Bir soru yöneltmişti. Genç, hani, tanıdığım en pozitif insanlardan bir tanesiniz. Bunu nasıl başardınız demişti. Çünkü öncesinde ben gündüz öğrencilerle yaptığım konuşmada gençlik yıllarımda çok heyecanlı olduğumu, telaşlı olduğumu vesaire buna dair bir şeyler paylaşmıştım. O da buna bağlı olarak ana video yapmadığımı zannediyordum. Neyse yapıyormuşum. Hiç kesmeyeceğim. Bütün doğallığıyla devam edeceğim. Böyle kamera arkalarını, eğer videoların kamera arkalarını görseniz ya da deneme çekimleriyle yaptığım videoları görseniz aslında kameranın arkası ön tarafından daha keyifli de e, onları da <laughs> o rezil hallerime yok yok göstermeyeyim, görmesin. En azından şimdilik görmesin. Kimse siliyorum zaten, kendimi beğenmiyorum. E, ama bunda tüm doğallığıyla olsun istiyorum. Bir sohbetvari bir video. Zaten hani benim her zaman çekim yaptığım mekanda değil. Öylesine az önce bir canlı dersim vardı. Canlı derse kılık kıyafet hazırlığı yapınca hadi dedim. Bu da gençler için bir video olsun. Aslında her şey denk geldi. İşte benim iki ayrı mekanda kitaplığım var. Gençlik yıllarıma ait kitaplıklar, kitaplık ve kitaplar şey Ünye'deki evimde, baba ocağında hala orada duruyordu. Oradan birkaç bir şey almam gerekti. O sırada da Elimdeki kitap karşıma çıktı. Zaten hani Ensar'ın sorusuna da denk gelen kitap bu kitap. İşte hocam bunu nasıl başardınız? Kendinize güveni, o pozitif halinizi nasıl başardınızın sorusunun da cevabını aslında saklıyor. Ve kendisine o zaman söz vermiştim. Bununla ilgili kitaplar elime geçtiğimde, gençlik yıllarımda okuduğum kitaplar elime geçtiğinde paylaşacağımı söylemiştim. Hazırda kitaplıktan başka kitapları derleyip toplarken kitap elime geçince hem bu videoyu da çekmiş olayım dedim. Hani canlı derse hazırlık için, canlı ders için yaptığım hazırlık, e, kitabın kitaplıkta elime geçmesi, hani gülümsemesi, bana gülümsemesi, böyle hepsi denk gelince kitaptan çok kısa bir şekilde bahsedeceğim. E, Çünkü biliyorum ki hani insanın kendisini istediği kendisine ulaşması gerçekten zaman alıyor. En azından benim için öyle oldu. Hep kafamda olmak istediğim ben bir, bir figür vardı, bir ideal vardı. Hani kimilerine sorarsanız ne olmak istiyorsunuz sorusuna insanlar şey meslekle cevap verir. Lise yıllarında son sınıf öğrencisiydim sanırım. Edebiyat öğretmenimiz Abdurrahim Çavuşoğlu, yok özür diliyorum pardon, Abdurrahman Topçuoğlu, Abdurrahim Çavuşoğlu kimya öğretmenimizdi. Abdurrahman, yanılmıyorsam hafızam beni inşallah yanıltmıyordur. Ama edebiyat öğretmenimiz de yanılmıyorum. Abdurrahman Topçuoğlu hocamız bir soru sormuştu. Ne olmak istiyorsunuz? Herkes meslek ismi söylemişti. Ben de tabii o zaman daha bir muhafazakar bir kimlikteyim. Ee, verdiğim cevap mücahide olmak istiyorum dedim. Aslında e, o günkü e, mücahide kimliğinin altındaki sadece din, e, ne diyelim, kaynaklı ya da din odaklı e, mücahide fikri belki biraz daha işin içine felsefeye ya da e, başka bakış açılarını da işin içine girdirdi ama bugün hala bir mücadelenin içindeyim. Hala olmak istediğim, inşa etmek istediğim kendimin artık böyle yakınındayım, kıyısındayım. Yani oldu diyebiliyorum kendimle baş başa kalınca. Ama hani çok da bir şey değişmedi. Evet, gerçekten o yıllarda söylediğim meslek, herkes doktorluk, öğretmenlik vesaire söylerken ben bir mücadele ruhundan bahsetmişim. Belki bakış açısı biraz daha e, fazlaca genişledi. İşin içine e, akıl, insanlık, can, sevgi, e, din, felsefe, psikoloji, sosyal bilimler, sayısalla ilgili hiçbir şey yok ama dermişim. Tüm bunlar e, girerek ama hala bir mücadele ruhuyla ve sadece kendisini eğitmeye yönelik, kendisini insan olmaya yönelik e, verdiğim o mücadele sanırım hala devam ediyor. İşte e, gençlere de bugünkü Sebile'ye, o akşam uyurken kendisiyle barışık Sebile'ye nasıl ulaştığımı temellendirecek kitaplardan bir tanesi de dediğim gibi şu anda elimde. Hemen şeye bakacağım. E, yıl bin dokuz yüz doksan yedi Kayseri notunu düşmüşüm. E, sonra ufak tefek notlar var. Yine e, o dönemki e, Selahattin Polat Hadis hocamızın hiç kimse yaptığı bir e, davranıştan dolayı kar, karşılıksız kalmaz. Her şey, herkes ne yapıyorsa kendine yapar. Bu arada ihtiyarlamışız. Gözler uzaktan bakmak gerekiyor. Belki ilerleyen zamanlarda bir yakın gözlüğe de ihtiyacımız olacak. Eh, hani harfler diyor, biz kabul, yürek kabul etmese de yaşlandığımızı harfler diyor ki yaşlandın abla. Bir kez daha oku-, okuyayım seri bir şekilde. Hiç kimse yaptığı bir davranıştan dolayı karşılıksız kalmaz. Herkes ne yaparsa kendine yapar. Selahattin Polat. Ee, hocamızın da buradan sevgiyle, muhabbetle analım sevgili, kıymetli, muhterem hocamızı. E, velhasıl böyle bir kitap o yıllarda çok kendime güvenen, hani evet hala o, da, o dönemde de bir kendime güven vardı, bir ruhum vardı vesaire vardı ama e, hala bak şu videoda bile çok heyecanlıyım. Az önce canlı dersten çıktım. Orada e, çok heyecanlı ders anlatıyorum. Sınıfın karşısına geçiyorum. Hani normal sınıfta bile heyecanla ders, ders anlatıyorum. Hep zaten hani heyecanlı karakter olarak böyle relax bir insan değilim. Heyecanlı bir karakterim. E, tüm bunların içinde de olmak istediğim kendimi oluşturmaya çalışıyorum. İşin tuhaf tarafı tüm bu heyecanla e, sosyal medyayı e, aktif olarak kullanıyorum. Tüm bunlar işte nasıl oldu derseniz kitaplardan bir tanesi bu yüzde yüz düşünce gücü. Altını çize, altını çize çize devam etmişim. Birkaç başlıktan e, bahsedeceğim. Kendinizin, kendiniz olma cesaretini gösterin başlıklardan bir tanesi bu. Birçok insan kendi kendini e, hipnotize eder demiş. Yasalarımız kendimiz, yasalarımızı kendimiz yaparız. Kendini yönetme nasıl olur diye şöyle başlıklarla gidiyorum. Eğer gençlerin ilgilerini çekecekse ana başlıklara bakıyorum. E, gözünüzü hedeften ayırmayın, yarı yolda durmayın. Sınırsız fikir kaynağını kullanma başlığımız var. Başlıklardan gireceğim. Yaratıcı imgelemenin gücü başlığı var. Ee, bakalım kendine güven nasıl oluşturulur? Bak Ensar tam senlik, kendine nasıl güven oluşturulur? Bu başlık e, kıymetli. Bu arada şey söyleyeceğim. Birçok insan kişisel gelişim kitaplarının çok da işe yaramadığını söyler. Ama çok kulak asmayın siz onlara. Ee, evet şeydir, yani böyle çerezlik kitaplardır. Fikirsel derin kitaplar, kitaplar değildir belki ama e, kimlik olarak hani vitrine koyacağınız kendinizi oluşturma konusunda da önemlidir. Evet, zihin dünyanızı, fikir dünyanızı, düşünce dünyanızı oluşturmakta çok etken değildir. Ama nihayetinde bir de e, insanlara e, sunmak istediğiniz e, İnsan olmakla ilgili kısmı demiyorum. Nasıl ifade edeyim? Yürüyüşünüzle, duruşunuzla, davranış. Mesela yine okunması gereken kitaplardan bir tanesi de aklıma geldi. Beden diliyle ilgili kitaplarda mutlaka okunması gerekiyor. O yıllarda da onu da okumuştum. O yüzden çok da aldırmayın. Çerezlik deseler, özellikle beyler bu konuda çok ısrarcı. Ee, bu tarz kitapların çok işe yaramadığı, içi boş kitaplar olduğuna dair ama hayır, kendinizi inşa etmede o karizmatik, ha, buldum kelimeyi. Bir, her insanın hani baş karşınızdaki insanları etkileyebilmeniz için karizmatik bir duruşa ihtiyacımız var. Aslında kişisel gelişim kitapları bu konuda işe yarıyor. Kim ne derse desin. En azından karizma mıyım ya? Bilmiyorum ama sempatik olabilirim öğrencilerimin karşısında. Umarım karizmayımdır da. Gerçi öğrenciler böyle güzelsin falan diyor. Kızım bu yaşta, oğlum bu yaşta güzel olunmaz, karizma olunur falan diye böyle yapıyorum ama umarım öyleyimdir. Kendini yönetme refah getirir diye bir başlığım var. İlk adım karar vermek. Böyle döne döne okuyorum başlıkları, ana başlıkları. İşler kötü gittiğinde ne yapmalı? Bakın güzel bir başlık yine. Ben böyle altını çizmişim. Ee, çok güzel bir cümle. Altını çizdiğim cümlelerden bir tanesi, hemen okuyayım. Havuç tohumundan turp olmayacağı gibi başarısızlık düşüncesinin ürünü de başarılı olamaz. O zaman ne yapacağız? Başarmaya odaklanacağız. Başarmak için bir şeyler yapacağız. Güzel bir cümle. Öyle altını çizdiklerimi böyle işaretlemişim. Hepsini tabii ki okumam, okumam mümkün değil ama altını özellikle çizdiklerime bakmak istiyorum. Oradan oraya hareket edebilirsiniz. Çünkü düşüncede zaman ve yer sınırlaması yoktur. Bu yüzden düşünceyi kullanmanızda tamamıyla özgürsünüz. Bir başlık hoşuma gitti. Şey, çizdiğim yerlerden endişelenmeyi bırak, yaşamaya bak şeklinde bir başlığımız var. Hani şimdi biraz daha tekrar merhaba. Video aydınlıktan pat bir anda karanlığa geçti. Çünkü ben çekimi yaparken bir anda elektrikler kesildi. Ee, aslında hani tam toparlayacaktım. Ee, Allah'a ısmarladık diyecektim. Ancak elektrikler kesince bunu yapmak e, mümkün olmadı. E, yapacağım bir şey vardı. Ya videoyu olduğu gibi paylaşmak ama hani bir Allah'a ısmarladık demeden de bitirmek videoyu boşlukta bırakmış olacaktı. Hadi onu da yapalım istedim. Bu haliyle, o doğal süreciyle olsun istedim. Hani ışıklar gelsin ondan sonra bir daha çekim falan istemedim. Neyse oyuz sonuçta. Gençlerle baş başa ev haliyle sohbet ediyoruz nihayetinde. Kişisel gelişim kitapları ile ilgili birçok şey söylenebilir. Birileri eleştirilebilir, birileri çok iyi diyebilir. Herkesin elbette kişisel görüşü. Kendi adıma şunu söyleyebilirim.
yüzde yüz Düşünce Gücü isimli bu kitap, evet parlamadan, bu kitap benim kendimi inşa etme sürecimde bana oldukça faydalı oldu. Umarım sizlere de faydalı olur. Eğer söylediğim, okuduğum başlıklar, içerikler ilginizi çekiyorsa karar sizlerin diyerek ne yapalım? Bu videoyu bitirelim diyorum. Kalın sağlıcakla, dua ile, muhabbetle kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize daha iyi bakın. Sizi seven, sevenlere çok çok iyi bakın. Hakikatle seven her zaman bulunmaz. Kalın sağlıcakla, dua ile, muhabbetle ve selam.